Apaylayaşamsistemi.com sitemize giriyoruz. Aşağıda 3 farklı paket olduğunu görüyoruz. Temel paket, detoks paketi ve fitoterapi paketi. Örnek olması adına temel paketi seçiyoruz. Karşımıza çıkan sayfada satın al ve açıklama bölümü bulunuyor. Öncelikle açıklama kısmını okuyoruz. Daha sonra satın al butonuna tıklıyoruz. Ad, soyad gibi kişisel bilgilerimizi dolduruyoruz. Kredi kartı ile ödeme yapacaksanız eğer yandaki butona tıklıyoruz. Sayfanın aşağısında yer alan web sitesinin şartlar ve koşullar sayfasını okudum ve kabul ediyorum yazısının yanındaki butona tıklıyoruz. Siparişi onayla butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada ödeme yöntemimizi seçip kart bilgilerimizi dolduruyoruz. Ödemenizi havale veya EFT yapmak istiyorsanız yanındaki butona tıklıyoruz. Siparişi onayla kısmını tıklıyoruz. Sipariş numaranızı açıklama bölümüne yazmayı unutmayınız. Sayfanın aşağısında banka ve IBAN bilgileri yer almaktadır. Mail adresinize iletilen onam formunu doldurduktan sonra gönder butonuna basmanızla kayıt işleminiz tamamlanmış olacaktır.